Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gençler, ilahiyat dersinin kaide ve etkinlikler kısmına başlıyoruz. El-kavaid, kaideler. Evvelen teemmel el-ibaretel atiyete tezekkar. Aşağıdaki ibareyi düşün ve hatırla. Niye hatırla diyor? Çünkü daha önceki dersimizde el fi'lu sahih, sahih fiilin ne demek olduğunu görmüştük. Onu hatırlamamızı istiyor bizden. Vada'a Ahmedu el kitabe. Vada'a Ahmedu el kitabe. Ahmet kitabı koydu. Ve bede'e başladı, yeşrahu açıklamaya, littullâbi öğrencilere, dersel ilahiyatı, ilahiyat dersini açıklamaya başladı. Burada bizi şunu hatırlatmak istiyor. Sahih fiil üç illet harfinden aslı boş olan, yani illet harfi olmayan fiillere sahih fiil denirdi. Misal bede'e, şaraha, derese, şekke gibi. İllet harflerimiz neydi arkadaşlar? Elif, vav, ye. Hiye el elifu vel vavu vel ya'u. Şimdi bize bu illet harfinin çeşitlerini, illetli fiilin düzeltiyorum, sahih fiilin çeşitlerini verecek arkadaşlar. Biz onu şöyle yapalım. Sahih fiili üç kısma ayırmıştık. El fi'lu sahihu thelâthetu envâ'in. Üç kısma ayrılır. El mehmuzu, el muda'afu, es-salimu. Şimdi tekrar hatırlayalım arkadaşlar. Bir kere fiillerimiz üç kök harften oluşuyor. Bunlara asli harf diyoruz. Ve yine dilimiz alışsın diye tekrar ediyorum. Biz bunlara sülasi mücerret diyoruz. Daha sonra bunun rubaisi, humasisi falan gelecek. Ancak şu anda üç kök harfli, asli harfli olmasına dikkat edelim. Bu üç harften herhangi biri illet harfi değilse buna ne diyoruz? El fi'lu sahihu. Sahih fiil diyoruz. Peki sahih fiil. El mehmuz arkadaşlar direkt içinde bu üç harften biri hemze olan fiile mehmuz fiil deniyormuş bakın. Ehaze başında hemze var. Ekele başında hemze var. Ve ede ortadaki harf hemze. Mele'e sondaki harf hemze. Bede'e sondaki harf hemze. Dolayısıyla demek ki içinde hemze olan fiile bak illet harfi olmayacak ama üç kök harften biri hemze olacak. Buna ne diyormuşuz arkadaşlar? Mehmuz fiil. Çok güzel. Diğeri el mudaafu, mudaaf fiil huve ma kana harfahu thani ve thalith mudgameyn. İkinci ve üçüncü, yani son iki harfi müdgam olan, daha anlaşılır bir ifade ile şeddeli olan son iki harfi şeddeli olan fiile de mudaaf fiil denir. Misal messe, bakın son iki harfi şeddeli. Messe, bunun aslı nedir? Messedir, yani böyledir. Sakin ve harekeli aynı harf olunca şeddelemekle bu işi bertaraf ediyoruz. Dolayısıyla harfimiz ne oluyor? Şeddeli harf oluyor. Fiilse buna da mudaaf diyoruz. Sahih. İllet harfi yoksa buna da mudaaf fiil diyoruz. Dalle bir başka örneği, medde bir başka örneği, zanne, radde başka örneklerimiz. Üçüncü çeşidi neymiş arkadaşlar? Demek ki sonu şeddeli olana da ne diyormuşuz? Mudaaf diyormuşuz. Mudaaf. Üçüncü türümüz neymiş? Sahih fiilin es-salim. Huve ma hala asluhu minel hemzeti ve tad'ifi. Şeddeden ve hemzeden aslı boş olan, ilaveten illet harfi olmayan da diyelim. Eğer bir fiilde kök üç harfte illet harfi yoksa, son harfi şeddeli değilse, içinde hemze de yoksa o zaman da ne diyormuşuz? Salim diyormuşuz arkadaşlar. Salim fiil. Ne gibi? Ketebe, derase, laibe, hafiza, celese. Bakın hiçbirinde illet harfi yok. Yani illet harfi deyince elif, vav, ye diye aklımıza tekrar getirelim. Bunlar olmayacak. İçinde hemze de olmayacak. İçinde yani sahih fiilin diğer bir türü olan ve şeddesi de olmayacak. Ve bütün şartları taşıyor. O zaman bunlara da salim fiil diyoruz. Bu durumda arkadaşlar şu örnek renklendirilmiş fiillerimize sadece göz atalım. İllet harfi var mı? Yok. O zaman sahih fiil. Hemze var mı? Yok. Şedde var mı? Yok. O zaman sahih salim. Alime hakeza. Se'ele arkadaşlar şu burada hemzenin başını görelim. Se'ele içinde hemze olduğuna göre, karaet içinde hemze olduğuna göre bunlara da mehmuz diyebiliriz o zaman. Hemzeli çünkü. Bunlara salim diyeceğiz arkadaşlar.
Peki messe messe dalle dalle, bütün bunlara da ne diyebiliriz? Mudaaf diyebiliriz. Çünkü şeddeli. Demek ki içinde illet harfi olmazsa sahih. Hemze olursa mehmuz, sonu şeddeli olursa mudaaf, şeddeli değil, hemzeli değil, illet harfi de yoksa salim türüne ayrılıyormuş sahih fiillerimiz. Devam edelim bakalım bize ne diyecek. Tekrar ediyor burada. Evet, şurada arkadaşlar bakın bu çok önemli. Bu etkinliğe bakalım. Havvil el ef'al el atiyete. Aşağıdaki fiilleri çevir. Nereye? Neye? İlel mudari'i. Muzariye vel emri. Emir ve muzariye çevir aşağıdaki fiilleri. Mulahizan et-tegayyurati aleyha. Üzerlerindeki değişikliklere de şöyle bir göz at. Bak. Mulahizan et-tegayyurati aleyha. Thumma ikra'ha. Sonra onu oku. Bakın bize mazilerini vermiş sağ sütunda. Qara'e, bede'e, ehaze, ekele. Dikkat edersek arkadaşlar bunların hepsinin hiçbirinde illet harfi yoktur. O zaman sahih. Hepsinde hemze var. O zaman bunların hepsine birden ne diyebiliriz? Mehmuz diyebiliriz. Mehmuz. Mehmuz. Mehmuzun muzari ve emri. Yakra'u. Yakra'u. Evet. Kara'a yakra'u. Emrini nasıl yapmış? İkra. Peki nasıl oluyor bu arkadaşlar? Emri nasıl oluyor? Şimdi şuradan rengimizi bir değiştirelim. Muzara harfini atıyoruz arkadaşlar. Attığımız zaman geriye kalan okunmuyorsa harekeli bir elif getiriyoruz. Ra diye kalıyor. Harekeli elifi de muzarideki orta harfin harekesine göre getiriyoruz. Eğer orta harfin harekesi üstün ve esre ise elifi esre getiriyoruz. Ortadaki harfin harekesi ötre ise elifi ötreli getiriyoruz. Burada ra harfi fethalı olduğuna göre ikra diyeceğiz arkadaşlar. Sonunu da cezim yapıyoruz. Hepsi bu. Kara'a yakra'u ikra. Peki şurayı bir temizleyelim. Bede'e yebde'u. Evet. Ne olacak? Bede'e yebde'u. Cezimli. Muzarat harfini attık. Okuyabiliyor muyuz? Okuyamıyoruz. O zaman okumak için bir elif getireceğiz başına. Neye göre getireceğiz? Şu harfin harekesine göre. Harekesi ne arkadaşlar? Fetha. Öyleyse elifimiz esreli gelecek. İbde olacak. İbde.
Böylece mehmuz fiilimizin muzari ve emrini yapmış olduk. Burayı temizleyelim arkadaşlar. Devam edelim. Ahaze ye'huzu huz. Bakın burada başka bir durum ortaya çıktı. Ahaze ye'huzu huz. Ye'huzu. Burada bizim normal şartlarda okuyamadığımız için muzarat harfini atınca okunmuyor. Bir elif getirmemiz gerekiyordu. Elifi de ortadaki harfin harekesine göre getirmemiz gerekiyordu. Ortadaki harfin harekesi ötre olduğu için ötreli bir elif getireceğiz. Öbür elifimiz cezimliydi. Ü'huz olmuş olacaktı. Peki ü'huz dil gramatik yapı açısından Arapçada kelimenin başına biri sakin biri harekeli iki harfin gelmesi gayri kabil. Kabul edilmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla ikisini de atıyoruz. İkisini de atıyoruz. Geriye ne kalıyor? Huz kalıyor. İşte bu huz buradan kalıyor. Tamam mı arkadaşlar? Ekele ye'kulu kul. O da aynı. Ekele ye'kulu ye'kulu ye'kulu. Bakın muzarat harfini attığımız zaman hemzeyi okuyabiliyor muyuz? Okuyamıyoruz. O zaman buraya bir ye'kulu olduğuna göre ötreli bir elif getireceğiz. Öbür elifimiz sakin zaten. Ü'kul oldu. Evet, biri harekeli biri sakin, iki harfin başa gelmesini caiz görmüyor dil bilimciler. Geriye ne kaldı? Kül kaldı. Evet. Demek ki kul. Her fiil bir cümledir. Onu unutmayalım arkadaşlar. İster emir fiil olsun, ister muzari fiil, ister mazi fiil olsun. Şuraya not ediyorum. Her fiil bir cümledir. Dolayısıyla mehmuz fiilin, yani o zaman hemzesi başta olan mehmuz fiilin emri de böyle geliyor. Temizliyorum burayı arkadaşlar. Sayfamı temizliyorum. Devam ediyorum. Radde şedde. Şimdi bunlar mehmuz idi. Bunlar ne arkadaşlar? Şeddeli olduğu için mudaaf değil mi? Mudaaf.
Muzaaf fiil. Yani şeddeli fiil. Radde yeruddu. Muzarat harfini attık arkadaşlar. Ne kaldı? Ruddu. Urdud. Buraları hiç karıştırmayalım arkadaşlar. Muzarat harfini attıktan sonra ki harf okunuyorsa sonunu cezim yapıyoruz. Ancak muzaaf fiilde sonu şeddeli olduğu için bu meczuma niyabeten fetha getiriyoruz. Rudde. Tamam mı arkadaşlar? Ruddü muzarinin harekesi. Rudde yaparak da ne yapıyoruz? Emir olduğunu, emir kipine dönüştürdüğümüzü ifade etmiş oluyoruz. Şedde yeşuddu. Şedde yeşuddu. Bakın. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Muzarat harfimizi atıyoruz. Attık. Şuddu kaldı. Şuddu. Bu ötrede muzari harfin harekesi olduğu için bunun cezim alameti olarak fetha getiriyoruz. Oluyor şudde. Evet. Sanırım anlaşıldı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dinleyeceğimiz bir ses dosyası. Bunu geçiyoruz. Bir metnimiz var. Bu metinde bizden ne istiyor ona bir bakalım hemen arkadaşlar. İkra el ayati. Ayetleri oku. Evet. İkra el ayati. Ayetleri oku. Thumma haddid el ef'al el varidete. Sonra orada gelen fiilleri belirle. Fiha. Vantikha ve oku. Şimdi bize ayetteki fiilleri tespit etmemiz isteniyor. Kâlallahu Teala elem ta'lem. Evet, önce bir lem zaten fiilin muzari'nin başına gelir, cezmederdi. Dolayısıyla lam gördüm, lem gördüm. Mutlaka fiilin başına geçmiştir dedim. Dolayısıyla bunun fiil olduğunu işaretledim. Ennallâhe lehu mulku semâvâti vel ardı ve mâ lekum min dûnillâhi min veliyyin ve lâ nasîrin. Em turidûne. Şurada muzarat harfi gördüm. Yuridu, yuridani, yuridune, turidu, turidani, turidune. En teselu, en mastarım evvel olarak muzarinin başına gelir dedim. Fiildir bu diye düşündüm. Kema suile, meçhul bir fiil min kablu. Ve men yetebeddel el kufra bil imani fekad dalle. Kadın fiilin başına geleceğini düşündüm, biliyorum. Vedde kesirun, evet. Min ehlil kitabi lev yeruddunekum radde yeruddu min ba'di imanikum kuffaran haseden min indi enfusihim min ba'di ma tebeyyene lehumul hakku fa'fu vasfahu hatta ye'tiyallahu bi emrihi innallaha ala kulli şeyin kadir. Evet arkadaşlar.
Şimdi bu tespit ettiğimiz fiillerin sahih mi, mu'tel mi oluşlarına bir bakalım. Elem te'lem muzaratını atarsam alime kaldı. İllet harfi yoktur. Sahih ve salim. Geliyorum. Turidune muzarat harfini attım. Çokluk cemaat vavını attım. Ride, rade. Rade, erade. Rade kaldı. Rid, reyede. İçinde illet harfi var. Mu'tel. Geliyorum. Tes'elune. Tes'elu. Çokluk vavını attım. Muzarat harfimi de attım. Se'ele kaldı. İçinde illet harfi yoktur. Ortasında hemze var. Sahih mehmuz dedim. Bu da aynı. Tebeddele muzarat harfini attım. T'yi attım. Beddele dalın birini de atarsak geriye bedele kaldı. İllet harfi yoktur. Sahih salim. Fakat dalle arkadaşlar sonu şeddeli gördüğünüz gibi dalle sahih mudaaf dedim. Vedde vav harfi gelmiş. Mu'tel misal diyebilirim. Sonu şeddeli olduğu için mudaaf diyebilirim. Bu orta yerde kaldı. Bakalım onu geçelim bir. Lev yuraddu radde yaruddu yuraddu. Muzarat harfini atarsak rudde kalır. Demek ki rudde emir fiil. Lev yaruddu yok muzari. Muzari fiil. Mudaaf. Sahih mudaaf içinde illet harfi yoktur. Tebeyyene muzarat harfini attık. Y'nin birini attık. Beyine kaldı. Bane içinde illet harfi var. Mu'tel diyoruz. Fa'fu afa. Afa. Bu emir fiil. Afa illet harfi var. İllet harfi var. Dolayısıyla ne diyoruz? Mu'tel vasfahu safaha çokluk vavını atarsak emir elifini de atarsak safaha kaldı. İçinde illet harfi yok. Sahih fiil olarak görüyor. Ye'ti, eta, ye'ti. Muzarat harfini atarsak geriye ne kaldı? Eta kalıyor arkadaşlar. Sonunda illet harfi var. Mu'tel oluyor. Evet. Böylece metnimizi de inceledik. Bir sıralama etkinliğimiz var arkadaşlar. Sıralama etkinliğimizde neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Bir, bakın 1, 2, 3 şeye dikkat edeceğiz. 1, Birinci cümleyi tespit edeceğiz. Birinci cümleye elverişli. Bakın olanı tespit edeceğiz. Vav, vav bunlar atıf harfleri, birbiriyle irtibatlı, birbirini takip eden sıralı cümleler. Demek ki bunlar ilk cümlem değil. Buraya geldim arkadaşlar, bakın. Hayrihi, hayrihi cümlenin başında müpteda merfu olmaya layıktır. Esre olamaz. Dolayısıyla bu da cümle başı değil. Geriye bu kaldı o zaman. Bunu cümle başı yaptım. El imanu billahi, yani el imanu bi vücudihi. Allah'ın varlığına inanmak. Sonra bakın şuraya benzer başka ne var? Vel imanu, vav atıf buraya bakın bura gibi. Dolayısıyla buraya iki dersem vel imanu bi sıfatihi kezalike, onun sıfatlarına iman da böyledir. Sonra vav bağlı atıf birbirine bağlayacak. Ve kezalikel imanu bi kitabihi, onun kitaplarına iman da böyledir. Ve bil kaderi, bakın devamı gelecek. Hayrihi ve şerrihi minallahi. Hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine, kadere inanmak da, kitaplarına inanmak da böyledir diye. O zaman ne oldu? Sıralamamız böyle oldu. Böyle 1, 2, 3, 4 diye sıraladığımız zaman bizim küçüklüğümüzden öğrendiğimiz amentü, Allah iman esaslarını saymış olacağız. Şimdi arkadaşlar başka bir etkinlik veriyor bize. Bu etkinlikte bizden ne istiyor? Ona bir göz atıyoruz. İhtar kelimeten mimma beynel kavseyni. Parantez içindekilerden bir kelime seç. Niçin? Lituabbiral cümlete hani sureti. Resmi ifade eden bir cümle olsun. Şimdi parantez içindekine geliyoruz. İsim mi fiil mi? Önce ona bakıyoruz arkadaşlar. Yarkebu, yarsumu, yakta'u, yuhaddithu. Evet. Yarkebu, yarsumu, yakta'u, yuhaddithu. Benim bilgilerime göre bu fiil ve muzari. Başlarında muzarat harfi var. Sonları da merfu. Baş bir etken olmadığı için ötre. Yarkebu biniyor, yarsumu resmediyor, çiziyor, yakta'u kesiyor, yuhaddithu konuşuyor. Bütün bu fiillerin hepsinin zamir çekimi hüve arkadaşlar. Yarkabu huve, yarsumu huve, yakta'u huve, yuhaddithu huve. Burada bir ipucu yuhaddithu bildiğim kadarıyla bir an ile kullanılır. Şimdi o zaman bu resimlerdeki faillerin hepsi erkek demektir. Bakalım şuraya arkadaşlar. El fennanu ressam. Levhaten cemileten güzel bir resim ne yapar? Resme baktığımız zaman ne yapıyor bu adam? Resim çiziyor. O zaman yarsumu buraya gelecek demektir. Yarsumu.
Yarsumu. Bakın fiil fail de uydu. Peki Ahmet zemilehu arkadaşına anil vahdaniyeti, vahdaniyet hakkında ne yapıyor? Bakın an ile kullanılan bir şey istiyor buraya. Harfi cerden yardım alıyoruz. Ahmet arkadaşına ne yapıyor? O zaman bahsediyor. Yuhaddisu buraya gelecek. Yuhaddisu Ahmedu zemilehu anil vahdaniyeti. Vahdaniyet hakkında bir şeyden bahsetmek. Haddese an. Devam ediyoruz. Ne kaldı? O zaman iki fiilimiz gitti. Yarsumu ve yuhaddisu. Yakta'u kesiyor. Yarkebu biniyor ya da sürüyor. Evet. Şimdi er-raculu el-arabate. Arabayı ne yapıyor adam? Arabaya ya herhalde yarkebu budur işte. Biniyor. Yarkebu. Biniyor. Fail fiil uyumu. Burada Ali et-tarika yolu, yolu kesiyormuş. Araba geliyor. Ali de yolu kesiyor. Yakta'u. Evet arkadaşlar. Yakta'u. Böylece cümle tamamlamada bizden fiil istiyorsa fiil fail uyumuna, zaman uyumuna, kişi uyumuna dikkat etmemiz gerekiyor sevgili gençler. Evet, böylece etkinliğimizi, dersimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.